Nereye gidiyor acaba bu? Allah Allah ya. Ay kapılara bak düşecek. Kız!
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Nereye gidiyorsun?
Ne yapıyorsun kız? Sen niye hazırlanmadın hani?
Nereye gidiyorsun ki ben bilmiyorum.
Kız düğün var ya.
E beni çağırmadılar.
Kız eğri götleminin düğünü var ya.
E beni çağırmadılar, haberim yok.
Niye çağır... Nasıl?
Ben bilmiyorum.
Niye de sana şey getirmediler mi? Kart vermediler mi sana?
Yo.
Aa.
Aa.
Bana getirmişler de. Dedim gideyim dedim.
E ne takacaksın?
Ne? Zarfın içine yirmi lira koydu.
E, az değil mi o?
He.
Az.
Az mı bu zamanda ne? Çeyrek. Ey gidi görüyor musun? Millet çeyreğe laf yapıyordu. Beğenmiyorlardı çeyreğe.
He.
Şimdi e böyle çeyrek taksalar değil mi bakıyorlar.
Ya.
Şaka diyen ben iki yüz lira koyacağım.
Ha.
He.
iki yüz de az sana çeyrek taktıysa. Çeyrek mi taktı sana?
Benim çoluğum çocuğum mu evlendi? Kime çeyrek takacak ki?
He.
Daha siftah keşik yapıyor. Ne yapayım ben?
Ha, iki. İyi, az veren candan çok veren maldan.
iki yüz lira. He.
Ha, iyi.
Aynen.
Ne yapacak?
Sen ne tak? Sen gittiydin onun oğlun düğününe ya.
İyi. Ben ne taktım? O bana, ben ona çeyrek taktım. Ondan sonra o bana yirmi lira para koymuş, on lira zarfın içine. Ya.
Ana, senin düğününde.
He.
Ee,
Öyle kaldı. Ne diyeyim ben şimdi? Benim çeyreğimi ver mi diyeyim?
dinmez tabii de.
Ee, ayıp etmiş tabii.
Ayıp etmiş vallahi. Ana, hep millet bizi kazıklıyor. Hayat işte böyle. Sen onu takıyorsun, o başka getiriyor. Sen başka takıyorsun, o başka getiriyor.
Öyle. Ya demek ki müsait değildi herhalde. Öyle.
Ne bileyim ben. Sen de şu an pek müsait değilsin herhalde.
Öyle diyelim.
Rahatsız etmiyorum seni değil mi?
Yok yok.
Ben seni lafa tutmayayım, istersen gideyim.
Yok. Yok gitme, otur. Niye lafa tutacaksın? Ama düğüne gideceksen acele ediyorsan.
Ha ne bileyim bir, bir isteksiz yine konuşuyorsun da.
Yok. Düğüne gideceksen acele ediyorsan sen bilirsin.
E, gideceğim de daha millet yeni toplanıyor.
Ha o, o zaman otur.
S- s- akşam yedide düğün.
Ha otur o zaman.
He, daha saat kaç? Beşi geçiyor.
Ha otur o zaman.
Aman enine kendine giderim yavaş yavaş.
Ha yavaş yavaş gidersin.
Ha, demek seni çağırmadılar, çok şaşırdım kız.
Yok çağırmadılar, haberim yok.
Kız siz bir deliye yapıyordunuz ya, ne oldu yoksa aranızdan kara kedi mi geçti?
Bilmem geçmiş, geçmiş herhalde.
Sen onun sofrasında, o senin sofrandaydı ya.
Ha.
Ne oldu aranız, niye bozuldu sizin?
Dediğin gibi kara kedi geçti herhalde.
Ne bileyim ben, vardır bir şey vardır.
Ben görmedim kedi yeme diye ama.
Anlat hadi, anlat anlat. Ne oldu? Niye siz ayrıldınız? Niye?
Kız yok bir şey.
Kız Allah, ben bile sizin gibi bir kere kocamla pazara çarşıya gitmedim. Siz kol kola girip böyle yan piri yan piri yan piri gidiyordunuz ya. İki eğri.
Ben ben şimdi yukarı taşındım ya, biraz uzak kaldık herhalde.
He.
Ondan olabilir.
Çok inanmadım emme.
Ondan olabilir.
Üstünü kapatma hadi anlat anlat.
Ondan olabilir.
Yok bir şey yok.
Sen, sen ne fenasın sen sel verirsin sır vermezsin.
Yok, gerçekten yok bir şey yok. Olsa anlatırım. Niye anlatmayacağım?
İnsan şeyinin ahiretliğinin düğününe gitmez mi kız? Önce senin gitmen lazımdı. Ben dedim ki Aynur Hanım şimdi dedim keşkükleri, meşkükleri dedim pişirmiştir, sarmaları sarmıştır.
Kız ne bileyim.
Yemek yapıyorlar mı acaba?
Haberim yok. Belki yaparlar düğün evi.
Ha, onlarda şey para kimsede yok. Onlara düğün yemeği ne yapar? Domuzdan bir kıl çıkmış yerine gider.
Düğün evi yemeksiz olur mu?
Olmaz tabii kız. Ben bile sarma marma saracağım düğünümde.
Olmaz. Ha, değil mi?
Oğlumu evlendireyim de.
Ha, inşallah, inşallah.
He, gelirsin benim düğünüme.
Gelirim, gelirim.
Vallahi.
Ha, gelirim. Niye gelmeyeyim?
Çeyrek aldı gel.
Tamam.
He. Şimdi çeyreğin ey gidi hey. Yalan mı değil mi? Çeyreği beğenmiyorduk.
Şey,
Çeyrek takmış diyorlardı.
aynen. Şimdi çeyreğin yanına varamıyorsun.
Şimdi de kedinin ciğer beklemesi gibi böyle çeyrek takan var mı dedim böyle. Çeyrek de bakmıyorlar.
Aynen.
Artık tam bakıyorlar böyle. He böyle.
Çeyreğe bırak, gram taksalar onu da başının üstüne koyarsın da o da yok.
He gram.
Ha.
Gramın benim olduğunu bilmiyordum ki ya bu seneye kadar.
Niye bilmiyordun ki?
Vallahi bilmiyordum.
Herkesin çeyrek pahalı, gram götürüyor.
Ben herkese böyle çeyrek götürdüğüm için gram denen bir şey de varmış.
Ha. Tabii gram da var.
Elde bana bunu getirdi. Aha, ah. He. He. Öyle. <laughs> İnişli bu hayat.
Öyle. Olsun.
İnişli çıkışlı, çıkışlı inişli.
Öyle. Bugün o
Çeküşlü çeküşlü yani çeküç hep bize vuruyor. Görüyor musun sen?
bugün ona ise yarın bize.
He. Hani kıyı bir şeyin yok mu çayın mayın? Daha dün saatine var.
Çayımı demledim, veririm şimdi, dur.
He.
Dur. Kalkayım bir çay vereyim. Hani bardak?
Hadi ver kalk da kıyı. Aç aç gitme. Nasıl oynayacağım buralarda?
Dolma da var. Dolma da pişirdim.
Vallahi ama.
He, dolma da ye, dol, dolma da yemeden gitme.
Anam dolma gerisini sorma. Koy da yiyelim boş ver. Tamam. Anam ne güzel kız sarma. Sen mi sardın bunu?
He he, otur da yiyek.
Oh kaynar yine.
Yiyek de öyle git hadi.
Oy ellerine sağlık anam. İyi ki de vallahi kaynanam seviye beni ha.
Afiyet olsun.
Şimdi güp güp oynarım ben düğünde.
He, evet, enerjini aldın ya.
He.
Oynarsın.
Yalan değil kahvaltıyla gidiyordum. Dedim orada pasta masta veriyorlar ya.
Evet evet.
Oradan dedim yerim de dedim ama.
Hı.
E ben gidiyorum elleyen kolağın sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Kuyruklu sarma.
He he, kuyruklu sarma.
He. İyi hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun kız? Aşağıda değil mi düğün salonu?
Düğüne, dü, düğüne dedim ya sana.
Kız düştün ya.
Ana kız maşallah desene gözün devirdi beni ha.
Maşallah maşallah ana.
Tövbe anam ben de do...
Acıdım acıdım bir yerin.
Yok ben dolma aklımı aldı benim ha. Anam şaşırdım nereye gideceğimi. İyi hadi Allah'a emanet ol.
Aşağı aşağı gidecektin ya.
Selamını söyleyeyim mi kankiye?
Söyle.
İyi tamam.
Çağırmamışsın de.
Tamam.